O kanka salak bir canın gitmiyor, canın canın.
Vuruyor oğlum adam tek tek.
Amına kodumun evladı.
Sick in the motherfucking, sick in the motherfucking head. Nine millimeter just triple my threat. I got two bites on my flesh. Just wanna peel off my skin and my dread. Looking like Romeo Red, said that poison, now Romeo dead. Talking about rumors, but fuck what he said. I'm gonna bully, go solo his neck. Trust with that word, but I think it's a stretch. How you talk when I beat on your chest.
I am so mighty, these voices just come to my aid when I come from inside of my. I'm so sick in my head, but I'll cry when I'm dead, when I'm rich and my family fed. I, I.
I can see you jealous, gonna hit him with the tape.
Bitti bitti.
Aldı.
Öldü öldü. Öldü öldü. <laughs> Öldü öldü Bosttq öldü.
Warlord gonna come and set it with the pace. How you gonna hit it when the body got the plate?
Bak diyor ki Flowart diyor, Beta'nın diyor, sahnesinde diyor, her daim bektedir diyor, bana diyor. Lan geri zekalı, Beta şarkısını okurken ben tabi bekte olacağım. Ne yapmamı bekliyorsun ki? Ben şarkımı okurken de zaten Beta bekte oluyor. Bu doğal bir şey değil mi geri zekalı? Punchline suratına vurdukça dersin ki dur artık abi, ibne gibi davranman kuraldı sanki bana. Yaptığım bu davranıştan utandım harbi. Eskişehir adam dolu, bu amcık hariç. İyi rapçi olsaydım flowların akardı ve bana diss atarak klonladın hatanı. Klibinde otoparkta fink atar amaçsız. Gay olsam emin ol ilk sana kayardım. Ben diste koydukça doyamadın. Şarkıların sona kadar ve arkadaki fona bakın. sekiz tane albümüm var, ibret aldım ona bakıp. sekiz yıllık rapçisin ve hiçbir sikim olamadın. Becerip attım o ilham veren perini. Delinir kıçım ve de yüzerim o derini. Verilir kötü not ve karakterin değişir. Yuttururum Photoshop'ta yaptığın o penisi. Hiç acımak yok sana ve durum ortada, kaybettin. Ama daha fazla zorlama, seni top yapar ve takarım doksana. Kaybettin ama siktir git ortadan. Hiç acımak yok sana ve durum ortada, kaybettin. Ama daha fazla zorlama, seni top yapar ve takarım doksana. Kaybettin ama siktir git ortadan. Bu filmin adı değil Lord of the Rings ama kucağıma otur ama konforlu değil. Sen rapine başlayınca bok koktu bil. Benimle baş etmek için nete koy çoklu diz. Şehrinde sevilmez, acaba sorun kim? Şaka yapmıyorum, bu da bir oyun değil. Ortamda boş boş konuş git. Benim kamuflajım pembe homo, senin gibi donum değil.
Baksana öldüm ki. Dondum amına koyayım.
Kesme, kesme dur. Dur girmem turnuvaya, girmiyorum.
Kanka bu ne ya?
Bitti.
Ya bu ne ya?
Girmiyorum. Vallahi girmiyorum.